What did the check? What did the check? What the... Evet, hepinize yeniden selamlar. Bugün ormanda Belvet oynayacağız. Takımımız şu şekilde hemen göstereyim. Karşımızda Nunilip var. Ee, umarım güzel bir oyun olur. Şimdiden iyi seyirler, iyi, iyi, iyi seyir zevkleri efendim. Şöyle mikrofonu düzelteyim. Hop, ani bir giriş yaptım videoya. Video çekmeyi planlamıyorum ama dedim ki şimdi çekeyim, neden olmasın. Orman Belvet her zaman gelmeyebilir. Maviden başladım. Burada dostum şöyle izninizle bir şeye bakayım. Video kaydına umarım iyi durumdadır falan diye. Tamam. Güzel. Kamerama bakayım şöyle kameram. Kameram şu şekilde mükemmel. Tamamdır. İyi seyirler. İyi, iyi seyirler efendim. Ne diyeyim başka?
Tera'nın her köşesini
Takımı şöyle bir daha göstereyim. Hmm. Umarım bize sıkıntı çıkarmazlar. Garen'den ümitliyim ya. Garen kasar abi inşallah. <laughs> Şu ağzımızı açmayalım da. Elimden geldiği kadar ejder ve alamete doğru yöneleceğim ki pasifimiz gelsin. Yani e, alamet aldıkça pasifimiz gelir. Ee, şu şey hiçlik canavarı üretmeye başlarız. O da bizim işimize gelir. Koridorları daha hızlı iteriz, koridorlara daha çok yardımımız dokunur. Hemen cam potumu kullanayım. Çarpımı basayım. Şu an kaybeden bir koridorumuz yok. Mükemmel. En sevdiğim. Ama kazanan koridorumuz da yok.
Yıkılacak her şehir için on tane kule. Aldığımız her can için hiçlikten bin tane doğru.
Oyun sesini belki şöyle hafif bir açayım. Tamamdır.
Çok geç.
Belvet Allah'tan olmadan çok hızlı dönebiliyor. Özellikle kuşları bakın hem saniyede kuşları temizledik. Bak girdiğimiz çıktığımız bir oldu. Red'e gideceğiz. Bu şekilde Nunu'ya şey yapabiliriz. Fark atabiliriz.
Bu canını yakacak.
Şöyle gittik. Şöyle gittik. Bir daha vur lan. Küçük bızdık. Hmm, Garen dayak yiyor da. Garen ama Garen uslu davranırsa her türlü kasabilecek bir karakter. Yani ultisi zaten Pantheon'un daha öncelikli bir ulti. Yani canı yarıdan aşağı geldi. Tamam. O onda demektir.
Tüm yaşamın yegane amacı hiçliği yaşatmak olacak.
Hızlıca alalım. Yan pilimize gidelim. Sonra belki Garen'i bir zorlarız. Aha.
Elli yılda.
Hızlıca o gelmeden şöyle bir alayım.
Hı?
Çarpımı da kullanmadım. Mükemmel. Hop. Ana nasıl kalmadı lan o şeye? Bir bakayım şurayı toplayabilirsem toplayacağım. Toplayamazsam yapacak bir şey yok. O dört level, ben de dört levelim. Bir fark yok. Sakin, bir fark yok. Tamam, mükemmel. Garen az gitmedi ama yapacak bir şey yok. Farmına da alayım da.
Cesaretin içimde yaşayacak.
Garen bir kere dokunabilseydi Nunu ondaydı şu an ya. Kill kimde kalmış? Pantheon'da kalmış. Bu bizim için bir artı.
Hiçlik varoluşa ilk dokunduğunda ikisi de ebediyen değişti.
Ne demek? Ne demek canım? V P. Ordu üretmemiz gerekiyor. Makine yapmamız gerekiyor. Makinelaşmak istiyorum. Tırım trak tırım.
Olacakları görüyorum.
Sana şöyle güzel bir totem. Bu kıyafetinden asla unutma. Koçum hoş. Onu gelmeden şunu da alalım. yedi kere, yedi kere A F K. A F K mı acaba? Nasıl? O kadar kill almışlar.
Son ziyafetiniz dünya olur.
Şöyle rakibi bir korkutalım. Ama bize yeter. Çünkü şu an gank atamam oraya. Çarpımı şöyle kullanayım. Sonra base atayım, üzerimde be, e, bin beş yüz para birikmiş. Onu bir harcayalım. Mükemmel.
Her parçası dönüşümün yakıtı olacak.
Ya ne yapabilirim şu an, ne alabilirim diye düşünüyorum. Ee, vampir asa alabilirim. Ne olur? Vampir asa alsam canımı daha hızlı doldurmama yardım eder ama ikisine bir parçalayayım, başlangıç eşyası gibi düşünelim. Tekrardan şey dönelim. Dayana kayıp, dayana kayıp.
Hiçlik bir lider arzusudur.
Garen aslında alır da.
Ben de o arzunun
Garen'e bir daha gideyim. Çünkü orman taşırsa Garen'i ben taşımam gerekiyor. Orman zaten şey, bot zaten ileride. iki sıfır sıfır bir iki mükemmel. Oh, Zed de geliyor. Pantheon şimdi diyecek kardeş elli kişinin işiniz var. Ayıktı adam, ayıktı adam, ayıktı abi, çık çık, adam ayıktı.
bizi biçimsiz beşiğimizden söküp varoluşun dehşetine sürüklediniz.
Hmm, mal. Ayıkmamış, yürü.
Hazırlan.
Mükemmel. Kill nedir? Nasıl çalınır? Şöyle güzelce mi gösterelim, gösterelim değil mi? Göster, evet. Ah, Nunu ejdere dalıyor. Nunu ejdere dalıyor.
Gözcüler olacağını öngöremedi.
Nunu hala ejdere dalıyor. Şu an değişemiyor. Nunu hala ejderde.
Son hataları olacak.
Gitsem gidemem ki ya.
Takımından biri katledildi.
Adam ejdere dalıyor abi.
Seriye bağladı.
Kadim hiçliğe doğru yayıldıkça yayılıyorum. Her şeyi görüyordum.
Tamam. Ejderi verdik, yapacak bir şey yok. Bir sonraki ejder
Hı?
kimya ejderi. Oo, güzel hasar verdi. Zed güzel hasar vurdu. Hemen Zed'e gidip yardım edebilirim. Geliyor. Geliyorum koçum, sakin.
İnsanlık kendi tükenişinin mimarı.
Of. E, on iki saniye var. on saniye var. Şu taraftan gidelim. Aynı şey gel. Ama ama iki tane A P var karşıda ya. Amumu da sağ üç tane A P var. Neyse altıncı seviye oldum. Alameti alıp şimdi alameti asıl şimdi alameti alıp bir vurmamız yok mu solaya?
Mor denizden yeniden
Onu orada kapışa dursun. Abi yedi kere niye gitmiyor acaba yardıma? Neyse yapacak bir şey yok. Redimi alayım. Hazır da alayım. Alameti alayım. Alametin pasifini de aldıktan sonra solaya vurayım. Pantheon'u sola çok pis döveriz. Çok pis şöyle ağzını burnunu kırarız.
özünü göster. Hı. Görevin sona erdi hayalet. Hiçliğe çekil.
Hadi koçum. Hadi böyle yavrum. Hadi böyle yavrum. Hadi böyle çocuğum.
Hı?
Hemen bak Q'sunu arkaya geçip ittirmesi yok mu? Çok hoşuma gidiyor. Yani ittirmesi de vurmaz.
Aklım değişti.
Şunu alayım. Şunu alayım. Tamam. Sıradaki hedef solo.
Artık konuşmak yok.
Adaletin bu dünya. Ne al verdin ne yar dünya. Şş, acımayacak. Söz veriyorum acımayacak. Vur. Tamam mükemmel. Gel. Devam devam. Kaçma abi kaçma gel. Bendeki şey yeter. Gel. Diana mı geliyor? Ha, Diana orada tamam. Buradan şeyden beslenmeye çalışacağız. Garen'i. Garen'i ne kadar beslenirse o kadar iyi. Vur Garen'ciğim. Vur Garen'ciğim. Ben buraya vuracağım. Vur.
Normalde yaptığım yanlış. Hem onun X P'sini hem altını biliyorum ama Bel'Veth de böyle şey ara ara olabilir. Ara ara.
Gel
Niye izin olmasın ki?
sönmeye mahkum.
Tamam o kadar da mı kinlenirsin? Mükemmel. Çalmadım. Hayatta kalmaya çalıştım.
Dönüşümün
Bir canımızı şöyle fullleyelim. Oh şifa.
hiç olacaksın.
Vur vur. İlk kule altını mükemmel bir şekilde bin iki yüz, bin bin iki yüz kafa karıştı. Parayı bulunca kafa açtı. iki bin yüz lira iki K parayla base atlıyor. Tam, tam eşya parası mükemmel. Oh şifa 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 yedir yedir yedir. Oh vitamin. Bir de orada yaparsam daha bu bir şey değil. Daha orada yapacağım böyle uzunlamasına. Onu büyük ihtimal baron aldığında falan yaparım.
Var olma arzusunu bize bir hastalık gibi bulaştırdı.
Şu şeye bir gideyim. Diana'ya.
Bu açlığa mecbur bırakıldı.
Aa, Diana'ya bak. Selamun aleyküm. Hocam nasılsın ya? Lan ölsene. Ayıp ayıp. İnsan ta orada ölür. Kaçma. Aa, hocam. Tamam çık bana yeter. Z sattım ama sen az bir şey. O Z öldü. Z ne ara öldü bilmiyorum. Hiç haberim yok.
Ölüme aç.
Az buçuk ben de sattım ya. Az buçuk ben de sattım. Bir Diana için bayağı kovaladım.
Kendimi tutmayacağım artık.
Bakayım sesim şu an iyi ya. Sesinde bir sıkıntı yok. Tamam. Kameramızı şöyle tekrar bir daha ayarlayalım. Hı. Tamamdır. İttirelim şurayı. Alalım. Ejderimizi de alalım. Sonra yolumuza mükemmel mükemmel bir şekilde devam edelim.
Bana ver.
Oh, çarpımız da şey yaptı. Güncellendi. Kontrol totemi atıyorsun.
Bana dünyayı göster.
Vuruyorsun. Geri çıkıyorsun. Çarpıya atıyorsun.
Evreni
Nunu'yu görüyorsun, kaçıyorsun.
Az şuraya gel, şurada konuşalım. Gizli mesele bunlar. Gel gel şuraya gel. Şuraya gel.
Oo. Hiçlik eski haline dönüyor.
Şey. Ses çıkarma. Vahşi ses çıkarma. Onlar beni sıkıştırmıştı. Yürüyün. Al bismillah. Ulan oğlum.
Son nefesini verdi.
Ne olacak bu? Ne olacak bu alem şeyin hali? Jin. Karşıda A P de var ama ya. Nunu A P. Tane A P. Ama A P hasar vermesi bir sersemletmesi var. Ne yapsam ki ya? Şunu satsam, şunu alsam mükemmel. Tamam.
Şimdi dikkatimi
Çizmemize tamamladığımıza göre hiçbir şey kalmadı artık. Gidip ikinci alameti alabiliriz. O benim kurt kafa attı.
Dokunmasaydınız hiçlik hiçbir şeyi kıskanırdı.
Nunu'yu alması şöyle güzel oldu. Alameti alırken kimse bana karışmayacak. O yani mükemmel, süper ötesi double kill, double kill bir şey oldu. Geliyorum Garen'ciğim. Garen'e bir yardım edeyim.
Bu dünya unutulmayacak.
Buraya kadar.
Burada doğan burayı tüketecek.
Alabilir miyim? Alırız, yürü. Sen de bir çarpı bas Garen, bir şey yap. Her şeyi ben yapıyorum. Böyle olmaz. Abim böyle olmaz. Bunu önceden konuşmamız gerekiyor. Nunu acaba alameti gelir mi? Kafamdaki tek soru şu. Bas bakalım şuraya bir totemi. Oo, adam iyisin görüşüyor burada. Umarım gelmez.
Uyarılarına kulak asmadılar kulağıma.
Yani aç gözlük yap, bot lane, bot lane'e gitse. Benim çok da işime geliyor. Gel, reis gel. Reis gel, yardım et.
Kulen yerle bir.
Gel yardım et. Aa Dayanacığım, nasılsın kızım yavrum, nasılsın, iyi misin?
Durdurulamıyor.
İyi kaçtık. Aa Nunucuğum.
İkiledi.
Sen köyden yeni geldin herhalde.
Bir rakip katledildi.
Bir bakayım, bu manyak beni hala takip ediyor olabilir. Hala takip ediyor olabilir, biliyor musun?
Kulen yerle bir oldu.
Geliyorum, sıkıştırırız onu. Yürü.
Canını.
Takımından biri Bir rakip katledildi.
Tamam. Yürü devam. Devam. Aslanım devam. Devam yavrum.
Sayfasını istiyorum.
Şakiram. Şakiram yürü yavrum. Al. Al bismillah, yavaşlattım adamı.
Sen de boğulacak.
Seriye
Oh mükemmel. Buradan bir de ordu çıkar. Kuleyi de alırız. Gel gel, hiç şey yapma, geri dönme gel.
Takımın bir kuleyi yerle
Diana hiç hiçbir şey yapamaz. Yürüyün. Alameti bir daha vurdurmamız gerekiyor. Tamam oğlum, şaka yaptım. Şaka yaptım.
bir rakip katledildi.
Onda kalması daha iyi olurdu.
Artık konuşmak yok.
Ben gideyim. Ne yapayım? Benim de yapacağım bir şey yok ya. Şöyle ufak ufak gezeyim. Solo'yu ittirebilirim. Botu ittirebilirim. Jim biraz amip oynuyor. Ya da mavi de alabilirim. Karşı ormanın mavisini neden almayayım? Bak. Sağ sağ.
Vakti
Sapa sağlam. Lan oğlum nereye gidiyorsun? Üf, şurayı ittirmem yok mu?
Bu dünyanın her parçası dönüşümün yapıtı olacak.
<laughs> Reis viraj dönemedin. Sen sıkıntı etme. Ben şuraları toplayıp geleceğim. Orada işler karıştı. Orada işler karıştı.
Her yerde gözüm.
Takımın bir kuleyi yerle
Kaç kaç, orada işler karıştı.
buraya kadar.
Hemen gideyim eşyamı alayım. Başka ne alabiliriz? Seni alayım. Yürü. Geliyorum. Geliyorum.
Bir rakip katledildi.
Ben gelmeden ölme.
Yıkılacak her şehir için on tane.
Takımından biri katledildi.
Takımda şu an ne bileyim iki üç Garen var ama Garen de çoğunu ben çaldım.
Aldığımız her can için hiçlikten
Adamın kaç asisti var? yedi asisti var. Ben olmasam daha iyi olurdu. Ben olmasam yani ben ona salsam daha iyi olurdu.
Kulen yerle bir oldu.
Ben burayı tutarım. Ne cüretle geliyorsun kardeşim, az uzağa git ya.
varoluşu anlamak zorundayım.
Sıkıntı ne yapacağım? Ben burada duramam. Ben burada durduğum her saniye çöp. Nunu ölümü Nunu değil. Nunu öldü değil. Nunu öldü değil. Diri de değil. Hadi bakalım. Diana ejder'e dalarsa cezalandırırız. Daldı mı? Dalmadı.
Değişim bir gereklilik. Bir
Aman vermiyor.
Diana'yı yine kestik. Yine
Kudretini bana ver.
Oh mükemmel.
Kendini galip zannedenler,
Şifa şifa. Şuraya gideyim, şurayı bitireyim. Çünkü daha hala üzerinde alametin güçlendirmesi var. Hiç ölmediğim için ve sürekli kill alıp ya da ejder aldığım için pasifim bitmedi. Güncellendi. Ben de hop, hala hiç canavar üretebiliyorum.
Bir rakip katledildi.
Buradan bir ordu yapıp götürmem yok mu? Bir ordu yapılır.
ben nefreti bilmem.
Ordumuzu da yaptığımıza göre. Karşı taraf, karşı şey takım komple bitti. Kuleyi alabiliriz. Sıkıntı yok. Devam. İyi basalım şuraya. Şu süreye bakar mısın? Daha bu hiçbir şey. Tüm takım orada. Tüm takım orada. Ben burada yarar bitiririm.
Dev bir şehir.
Komple yarar bitiririm.
Kendini aştı.
Aman aman evet yapar öyle şeyler arada. Aa, ne haber lan şey? Ecik bücük. Eşya bitirecek kıvama geldik gene ya biz. Maşallah bize ya.
Duygular, anılar, işte bunlara
Sen gelsene iş koridora bir şey konuşacağım. Şuraya bir gel. Gel gel.
Takımından biri katledildi.
Şuraya pussam Nunu'yu keser miyim? Buraya gelecek. Redini almaya gelir hazır.
Kulen yerle bir oldu.
Değil mi?
bu dünyanın her parçası dönüşümün yakıtı olacak.
Gelmeyecek mi onlar? Tamam. Bana fark etmez. Ben bu kuleye yine yarar.
Buraya kadar. Rakip ikiledi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Mükemmel.
Durdurulamıyor.
Her şeyin artık bizim bir parçamız.
Kulen yerle bir oldu.
Pasifim gelişsin diye yani. Pasifim aktifleşsin diye vuruş yapıyorum.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Skin atıyorum. Skill atıyorum. Skin atıyorum. En iyisi.
Her şeyin sonu var.
Tek başıma oyun bitiriyorum ya. Böyle şey mi var?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ben çıkar. Ben çıkar.
Kulen yerle bir oldu.
Çünkü artık üzerinde üç yani nereden baksan dört K para var. Şu kuşları da alayım. dört K para var.
Buraya kadar.
Gideyim bunu bir harcayayım önce.
Bir rakip katledildi.
Her yerde gözüm var.
Uf. Mümüyü keselim. Bekle. Bekle. Ne haberin onu kız? Şaka yaptım, gel buraya. Beni görünce hemen sıçratıyor. D yüz. Ben sıçratacak adam mıyım? Gideyim eşyamı bitireyim, abartmayayım. Sadece şurada yampiriyi alayım. Yampiri yengecini alayım. Çünkü şöyle görüş sağlasın bana.
Son yaklaşım.
Hız sağlasın. Değil mi lan? Tiftik geçsin.
Kendini kıymet zannedenler canını
Oh, para en sevdiğim. Kana susamış alacağım ya. Çünkü karşıdaki şey bana çok fazla vur-, vuracak gibi hissediyorum. Bayağı vuracak, hatta ağzıma yüzüme tükürecek. Şunu al, şunu al. Kontrol totemi alacaktım da param yok, bir şey. Alanım yok. Tek başıma, ben tek başıma baron alacağım. Tek başıma. Kimsenin yardımı olmadan.
bir lider arzum.
Tek taşımı kendim aldım. Tek başıma.
Ben de o arzunun cismiyim.
Kendim çaldım.
Bir rakip katledildi.
Sessiz yok.
Tabii ki de buraya kadar ben alacağım. Başka kim alacak? Çünkü gidip tek başıma şey alacağım. Baron.
Bana gönül vereceksen ölürüm.
Öleceksin Baron Nashor. Nashor pardon. Çarpımızı bir kullanalım. İkinci çarpı gelmeden keserim ben bunu.
Hiçlik her yerde.
Takımından biri katledildi.
Gideyim. Bak şuradan itibaren başlasam benim oraya varmam ve oyunu bitirmem ne kadar hızlı olacak.
Seriye bağladı.
Artık oyun bitti. Oyun bende.
Siz olacağız.
Karşıma çıkana bir iki vurur. Geri mezarına yollarım. Kardeş burada kulem varmış ya.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Hiç haberimiz yok, hiç söylemiyorsun.
Ben her şeyi, gücü
Kendini aştı. Bir rakip katledildi.
Bir, bir dakika. Şu şeyi alayım, bir canım mavi bir alayım, canımı bir doldurayım. Sonra tekrar oyun bitireceğim. Mavi yok. Kurtlar.
İşime yarayacak.
Allah'tan kurtlar burada.
Yine mi buraya kadar alıyor ya?
İşte bu duyguları.
Oo, şifa. Şifa, burası şifa. Şuradan, şuradan başlayalım.
Doğduğum an yazıldı.
Şu an başladım. Ordu yapmaya. Gel kardeşim. Gel abi. Çek abi. Gel abi. Gör abi. Halini gör.
Benim Runeterra'm çok.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ben sana zahmet olmaz şurayı alıvereyim ya.
Hepsi yıkık gibi.
Takımından biri katledildi. Takımın bir inhibitörü havaya
Vurdu.
Üçte üç.
Vurdum. Dörtte dört sal. Salmadı. Yani salmadı değil mi? Adam çoktan ölmüş zaten. Tek başıma oyun bitiririm.
Cesaretim
Ben de böyle bozuk bir çarım.
Takımın inhibitörü devreye girmek üzere.
G G.
nezaket ana.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Evet, güzel bir oyundu. Böyle Bel'Veth'i gördüğünüz gibi sade sıradan hiçbir şey yapmadan oynadım. Sadece oynadım. Ee, umarım iyi bir oyun olmuştur. İyi seyirler efendim size. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ya şimdi o kadar uğraşmışım, video çekmişim. Tamam mı? Abone olup like atılmaz mı? Hadi sen beğenmedim. Yine de beğenmedin, yorum yap. Ya da düzelt. Bir istek parça peçeteye yaz gönder. Yapılmazsa abonelikten çık.